Amerikan futbolu işte gördüğünüz gibidir. Bakın ekranda yazar arkadaşlar. Ha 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 ha. Amerikan futbolu denir buna. Amerikan futbolu. Oo, SHARE Factory. Sahneyi öyle bir uzatırım, daha da iyi olur. Çok iyi yaparım SHARE Factory sayesinde. Ha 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 ha. Amerikan futbolu öyle bir daha da iyi olur. Amerikan futbolu SHARE Factory videosu bitti. Oha. Ha ha ha. SHARE Factory. Oh ha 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 ha. Öyle bir özelleştiririm. Çok iyi klipler yaparım. YouTube kanalımın adı da Yusuf Açıkalın'dır. Çok iyi kanalım vardır. Öyle bir düzenlerim, öyle bir özelleştiririm. Daha da iyi olur, daha da iyi olur. Ha ha ha. Ha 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 ha. İkili DualSense'im vardır. Biri gece yarısı siyahı, biri standart DualSense. Ha ha ha. Vın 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 vın. Ha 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 ha. Öyle bir videolarım vardır. Öyle bir YouTube kanalım. Öyle bir PlayStation ekipmanlarım, aksesuarlarım vardır. Çok iyi videolar çekerim. Çok iyi oyunlar oynarım. Ha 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 ha. Ho ho ha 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 ha. Ha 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 ha. Ho ho ha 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 ha. Kullandığım kulaklık Steel Strider'dir. Özel olarak tasarlanan aksız kontrollerim vardır. Şarj istasyonu, HD kameram, tüm ekipmanlarım yerindedir. Ha ha ha. Öyle bir ekipmanlarım. Özel olarak tasarlanmış aksız kontrollerim vardır. Parçaları değiştiririm.